Sizlerle birlikte OrtaçağCraft'ın 3. bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde tek başımayım. Bu bölüm sizlerle etrafı biraz dolaşacağız. Falan filan. Ama ondan önce <clears throat> hızlı bir şekilde bir şey göstermek istiyorum size. Bu <clears throat> Dragon Bone'ları ejderha keserek elde etmedim. Hani etrafta gezen küçük cüceler vardı ya. O cüceler kemik karşılığında, normal iskeletlerden düşen kemik karşılığında bize bu kemikleri, hatta durun şunu bir çıkartayım. Daha güzel olsun. Bu kemikler karşılığında, işte o kemikler karşılığında her 20 tane de bize 8 tane dragon kemiği veriyordu. Ve ben de zaten biz o kemikleri hiçbir yerde kullanmayacağımız için hepsini sattım. Şu anda sadece 20 tane kemik var. Önceden hatırlayacağınız üzere 2,5-3 stack falan vardı. Her neyse. Hızlı bir şekilde ayrıca bir tane de kitap etüvü yaptım. Onu sanırım biraz önce söylemiştim ama her neyse, şöyle şunları da buraya bir koyalım. Su, yıldırım ve bu. Ha, güzel. Dur. Bunu da şöyle buraya koy. O zaman hızlı bir şekilde gezmeye başlayalım. Çektiği bu zırh o kadar da fazla dayanıklılık vermiyormuş. Yani şu anda verdiğim kemiklere bile acıdım yani. O derecedeyim. Ayrıca hava her zamanki gibi asla durmayacağı gibi yağmurlu. Şurayı da ateşe vermiş ama yanmamış. Yağmurdan dolayı. Her neyse. Valla ben birazcık şöyle etrafta gezeceğim, tozacağım. Yani bir şeyler bulursam da kale değer bir şey bulursam, yani size göstermeye değer bir şey bulursam gösteririm. Şu kırmızı başlıklı arkadaşlardan bir şey düşmüyor. O yüzden onlarla uğraşmaya hiç mi hiç gerek yok. O zaman bir şeyler bulduğumda görüşelim. Griffin bulduk. Öldür öldür öldür. Dal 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 dal. Bunu salamam. Çünkü bundan tüy düşüyor. O düşen tüyle özel silahlar falan yapılıyor. Hatta size göstereceğim dediğim bir tane mod vardı sanırım. Lan nereye gitti o? Lan nereye gittin? Hayır, gitme bir yere. Oh tamam, orada kal canım benim. Oy oy oy. Sen kal orada. Bu minotor şeyleriyle de. Vur bana. Ya hadi lan vur. Vur. Buradan yanına gelmek istiyorum. Gel vur vur. Vur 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 vur. Hayır içeri. Evet, şimdilik bizim ilk bölümde yer altına yaptığımız base'in birazcık ilerisindeyim. Yani karşı kıyısındayım. Biraz <gasps> Oo. Pandora, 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 Pandora. Bunlar şimdi açma vakti arkadaşlar. Bunu asla kaçıramayız. Evet, o zaman hızlı bir şekilde açalım. Uzaklaşalım patlama ihtimaline karşı. Ve balık. Bu oyun modundayken bayağı bir yavaşlıyor niyeyse her şey. Şunu da hızlıca bir açalım. Geri çekil. Kalkan çek. Hadi be. Bunun canı gidiyormuş. Vay be. Bu da mı balık?
Full yemek çıktı yani, hiç de güzel, eğlenceli, aksiyonlu. En azından bir yaratık falan da olsaymış yani, ona da mutlu olurdum ben. En azından ve serçe bir şey falan olurdu yani. Neyse o zaman ben biraz daha bir şeyler arayayım yani, yapacak bir şey yok. Evet, bir tane Minotaur kalesi buldum. Ama buraya geldiğimde böyle bir şey yazdı. Ben tam olarak anlayamadım ne olduğunu. Her neyse, şuradan hızlı bir şekilde çıkalım. Hop. Al suyu buradan. Asla oradan o şey yapmakla uğraşmam. Onu ben şimdiden söyleyeyim. Onunla uğraşmak bence saçma. O yüzden uğraşmıyorum ben. Yani niye oradaki şeyi bulmakla uğraşayım ki yani? Sonuçta buradan girilebiliyor. Hop. Bir şunu çağıralım. Timsah gel. Bu arkadaşlar gelmiyor niyeyse. Peki. O zaman sen kimsin? Oo, çok fena vuruyor. Lan! Ne vurdun bana? Ya hayır ya. Çok saçma. Evet, geliyordum. O yere doğru gidiyordum. O da mı Griffin lan? Griffin. Geber geber geber, ne olur ne olur ne olur. Ben çok hızlı öldüm ben abi. Ay, bu zırhın hiç korumadığını unuttum ben. Ben de diyorum benim canım neden bu kadar fazla gidiyor diye. Ay öf, çok kötü. Ay ay, niye unuttum ben? Bu zırh sadece görünüş. Hiçbir şeye yaramıyor. Benim ayım her türlü bundan daha iyi. Bir şunun görünüşüne bak, bir de bunun görünüşüne bak. Arada dağlar kadar fark var. Evet, tekrar geldik ve bu sefer bu Griffin bozuntusuna haddini kesinlikle bildireceğiz. Sen de kim olduğunu sanıyorsun lan? İbiş. Şuna bak ya. Aa. Bana saldırıyor bir de. Şuna bak ya. Aa, ne küstahlıktır bu. Yenemeyeceği birine saldırmak da neymiş? Kendimi güçlü göstermeye çalışırken ben. Peki ama kardeşim ne gerek var ha böyle şeylerle uğraşmaya. Bu arada size bir tüyo vereyim. Bu mod oynarsanız ve bu sandık canavarlarla karşılaşırsanız kendilerinden korunmanın aşırı kolay bir yolu var. Eğer kırdığınız sandık normalden çok daha geç kırılıyorsa, biraz önce gördüğünüz süreden daha hızlı kırılıyorsa kendisinde bir problem var demektir. Şu fırında çal. Şunları da bir çalalım. Şöyle de şöyle bir sel bassın. Okey, tamam. Buradaki işimiz bitmiştir arkadaşlar. Şimdi hiç gerçek bir sandık değil ya, değilsin ya.
Bu arada böyle doğada bulunanlar böyle garip yani. Direkt konulmuş olanlardan yarıyor benim dediğim taktik. Yani size şu ikinci bölümde gösterdiğim mağara var ya. O mağara gibi bir şey hayal edin. Pardon, o mağaradaki boss'un yanında sandıklar var ya, onlardan da bazıları hani tuzaklıydı. Canavara falan dönüşüyordu. Biraz önce gördüğünüz gibi. İşte onlara kadar orada öyle de <gasps> lan bunların altında elmas blok mu varmış? Kimse bana bunu söylemedi. Lan üstüm dolay. Açın ay. Elmas blok. Ah canım elmas bloğum, gel buraya, gel gel gel. Gel. Gel babana gel sen. Senin baban burada. Elmaslarım benim. Uy. Canım elmaslarım benim. Şimdi. Lan hayır, gidin gidin. İstemiyorum ben sizi. Ev hangi tarafta kalmıştı ya? O ne lan? Elf falan mısın kardeş? Ama bak sen bana sıkıyorsun. Sen bana sıkarsan ben seni keserim kardeşim. Yapabileceğim bir istisnai durumun yok senin şu an. Durun lan, bunlarla uğraşamam şu anda. Hemen şu diğer eve, eski eve gidip oradan diğer elmas bloğumu da almam lazım. Nerede o? Ev nerede? Ev, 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 ev. Nerede o ev? Nerede o? Orada. Koş. Elmas blok. Elmas. Evde bir sürü elmasımız olabilir ama elmas set de yapmıyorum. Olabilir ama bu durum al güzel. Tamam, şimdi oyunumuza devam edebileceğiz arkadaşlar. Hazır bunu da görmüşken bu bir griffin yuvası arkadaşlar. Genelde bunların içinde griffin falan da olur ama yani bununki uçmuş sanırım. Evet, etrafta da griffin falan görmüyorum ama yani genel olarak griffin oluyor bunların içinde. Bazen uçup kaçabiliyorlar. Evet gördüğünüz şu an her neyse. Evet, buraya geri geldik. Merhaba ayı. Aslan ayım benim, dal onu. Vur, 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 vur. Sen oradan ben... Bırak lan ayımı. Seni gibi iyilik. Bırakın lan ayımı. Bırak lan onu. Öç. Bırak onu. O benim ayım. Şerefsiz. Abi bir saniye. Ben sana hiç öyle şeyler der miyim abim? Aa, hiç yakıştırır mısın sen bana öyle laflar yani hiç? Yapar mıyım ben öyle şey canım? Ağla öç. <laughs> Ağla. Geçemiyorum lan, ne oldu? Koca kafa he? Ne oldu? He? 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 Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? He? Ne oldu? Lan kurtlar. Vur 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 vur. Vur. Au. Ama iyi vuruyor. La kurtlar da çok hızlı ölüyor ya. Au. Lan.
Gene nasıl tek yedim ben? Ne olur açıklayın. Nasıl tek yedim lan ben? Evet, yarım saatlik bir uğraşın ardından tekrardan geldik buralara kadar. Lan canlanın artık. Aa, sonunda ya. Ne zamandır bunlar çağırmak mı? Lan sen. Ölmemiş bunlar. Bana ne geliyorsunuz kardeşim siz? Ya yürüyün gidin. Oo, çok vuruyor. Hayır timsah. Timsah kurtarmak lazım. Timsah, timsah, timsah. Timsah kurtaramıyoruz arkadaşlar. İyi şanslar timsaha. Anam anam. Canım anam. Niye hiçbir şey doğmuyor? Lan bir yürü git sen de şuradan. Dur lan. Ben bundan kaç tane öldürdüm? Niye ben bunların 12 vuran kılıcını kullanmıyorum da bu elmas kılıcı kullanıyorum? Bana niye kimse bunu söylemedi? Ben tamamen unuttum o kılıcı. Pardon, baltayı. Heh canım timsahım saldır. Ya koçum onu ye. Ye götünden götünden ısır aslanım benim. Al al al. Oh oh oh, çok vurdu çok vurdu çok vurdu. Lan! Ah, yemin ediyorum kendi kendimi boğacağım artık. Yeminler üstü ant içeceğim artık ya. Nerede o? Nerede o koç? Nerede nerede nerede? Orada ben siz yokken biraz daha madene girdim. Gene onlardan bir iki tane buldum, haberiniz olsun. Oradakilerine falan demeyin. Hızlı bir şekilde ben tekrar yolculuk edeceğim. Bunun o saldırısı bu kadar güçlü müydü ya? Bu görünüyor da bu niye görünmüyor tam olarak? Yok hayır, normalde görünmesi de lazım ama her neyse ben gene bir oraya gideyim geleyim. Evet, tekrardan gene geldik. O sonunda öldü ya. Geber kardeş, geber. Al bak siz. E ben de niye çıkmadı o ya? Dur bir saniye, eğilerek mi yapmam lazım? Yok hayır, gene olmadı. Al al çok garip. At şunu. Bunu at. Bunu da at. Evet, yani burada şu andaki yapacak daha fazla bir şeyimiz kalmadığına göre buradan çıkabiliriz. Hemen şurada ilerimize bir adet daha. O bağırış neyden geliyor tam olarak? Her neyse, bir tane daha Pandora kutumuz bulunmakta. Şunu da elimizde yemekle açalım. Yemek çıksın. Hadi yemek, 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 yemek. He. Yemekle açınca kurt. Bu ne lan? İç içe mi geçtiniz evladım siz? Geber. E buna vurması lazım da. Bunlar neden içe geçmiş kurtlar tam olarak? Lan. Sakin. Aa. Evet. Bir Pandora'nın kutusu daha bize hiçbir şey vermedi resmen. Bu üzücü andan sonra buradan gitmeye devam edebiliriz herhalde. Diyeceğim de yok ya, burada başka bir şey çıkar mı ki? Neyse ben biraz daha bakayım. Çıkmazsa başka bir yere gideriz. Ve şu elimdeki arkadaş biteceği için bir kez daha bunu kesiyoruz. Ve tüm malzemelerimizi gene alıyoruz. Şu arka tarafta bir tane daha şey buldum.
O evlerden buldum. Oradan da bir tane, pardon, şu ileri tarafta bir tane daha buldum. Yani şimdi burada daha fazla bir işimiz yok. O zaman ben başka bir yerlerde arayayım bari. Evet. Canım hala çok az ya. Yarım saattir hasar yiyip yiyip duruyorum birilerinden. Çok sinir bozucu bir durum. Yemeğim falan da komple bitti. Evet, bahsettiğim gibi yuvada bir griffin. Aa, köpek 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 köpek. Kemik yok. Şu içeride var mıdır? Kemik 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 kemik. Kemik kemik. Ne olur kemik, ne olur kemik, ne olur. Kemik kemik. Kemik. Ya bu nedir ya? Tamam, daha mantıklı. Ya öf. <clears throat> O kadar kemiğe ihtiyacım olmadığı zamanlarda kemiğim vardı. Şimdi kemiğe ihtiyacım var ve kemik mi yok? Bu nedir ya? Bahtsız bir bedeviyim ben, yapabileceğim hiçbir şey yok bu durumda. Altın elma yedim o kadar. Benim fazladan kalbim falan nereye gitti? Fazladan iki kalp vermiyor muydu kardeşim bu altın elma? Ben mi yanlış biliyorum? Evet, bir tane daha. <gasps> Dur lan, buranın içinde kesin vardır kemik. Koş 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 koş. Koş, kurt kaybolmadan koş. Hemen. Gene mi? Bu da zaten tuzaklı. Geber. Şeref hayın. Tek kurt bulduğum anda da kurt evcilleştir. <coughs> Tek kurt bulduğum anda da kurt evcilleşecek hiçbir şeyim yok. Hay ben böyle şansa tüküreyim. Ben size şu şeyi de göstereyim. Bot bu. Normalde hız efekti veriyor gibi duruyor ama vermiyor. Can sıkıcı bir durum. Şöyle geri koyalım. Onlar da içinde şu elmas bloklarımızı bırakalım. Bunu da koy. Şuraya demirleri bırak. Yok burası değil, şurası. Minotaur kemiği. Bunlar. Neyse, bu kısmı görmeseniz de olur bence yani. O kadar da merak edilecek bir yanı yok. Ama bayağı bir yemek buldum ben. O konuda bayağı bir mutluyum açıkçası. Bunları da buraya koyalım. Geri kalanları şöyle şu kısma attık mı oldu bitti. Sen şurada kal. <clears throat> Dur, yiyecek çok iyi bir şeyim yok. O yüzden şuradan. Tamam, şu kadarı yeterli. Şu balıkları da al. Şunları al, buraya bırak bunları. Şunu da hızlı bir şekilde şuraya bırakalım. O zaman birazdan Nether'da yolculuk yapalım. Ne diyorsunuz? Bence okey. Dediğim tek yer. Niye bu kadar yavaş gidiyorum ben ya? Aa, bir saniye. Yeter aslında. Neyse. Şu arka tarafta bir adet Cyclops. He, bu en berbat zemindeymişiz. Ben unutmuşum kısmı. Oh, sağ olsun iskelet. Beni ileri, şu ileri taraftan yazısı geliyor gibi geldi. Hala buradaymış. Şöyle.
Güvenli gidelim. Hiç güvenliksiz bir hareket etmeye gerek yok. Ayrıca neredeyse hiç taşım falan da kalmadı. Toprak falan götürüp artık onlarla idare ederiz. Ay, bu mantarı çok seviyorum. İleri doğru yol yaparken aşırı kolaylaştırıyor işimi. Bunun canı neden azalmış anlamadım. Her neyse, önemli olan benim sonum şu an. Ya da benim bizim eşyalarını almamız kardeşim. Bize ne? Kim öldürdüyse öldürdü yani. Ama şöyle bir kaçırdınız mı? He. Benim tıkladığım yer boş olduğu için. Ama ben böyle anlaşmadığımızı sanıyordum. Heh, mükemmel mükemmel. Aferin size. Mükemmel. Çok mükemmel şeyler yapıyorsunuz şu anda. Allah da sizi bildiği gibi yapsın, değil mi? Böylesiniz aslında siz düşününce. Neyse. Yürüyün saldırın siz şunlara. Ay şerefsizler ya. Şöyle bir şey yapalım. Ve abi ben bunlardan tamamen değilim yani. O kurtları falan da ben çağırmadım. Benim hiç yani bunlar çağırmış abi. Ben bir şey yapar mıyım? Aa hiç. Burayı bu gazlar yüzünden sevmediğimi çok iyi hatırladım. Ya gaz yürü git. Geber lan. Ya gene ben nereden bir şey yedim? Ben şöyle bir şurada bir saklanabilir miyim lütfen? Çok ihtiyacım var şu anda buna. Sakin. Canım hiç yok resmen. O yüzden ben biraz can doldurayım ondan sonra. Evet, neredeyse öldü. Ben yanına... Hayır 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 hayır. Ama nasıl böyle bir şey yaşanabiliyor ya? Ben hala anlamıyorum. Videoya tekrardan döndüğüm an adam beni yedi ya, yedi yedi. Daha ne yaşayabilirim oğlum ben bununla? Yaşayabileceğim bence her şeyi yaşadım ben bu adam. Yeter artık. Gözünden ateş çıkarması mı desem, her şeyi yok etmesi mi desem, hangi biriyle uğraşacağım ya ben? Aa yeter artık ya. Şimdi de yemeye başladı beni. Yeter ama. Yol nerede ya? Heh, şurada. En sonunda. İnşallah bizimkiler benim yokluğumda öldürmüştür. Yani öldürdülerse bayağı da mutlu olurum. Çok az canı kaldıysa onda da mutlu olurum. Tek atabileceğim sürece problem etmeyeceğim. Ah neyse, en azından şu Cyclops'un gözüyle düşmanları zayıflatabilen bir şey yapabiliyoruz. Bir tek şu anda beni mutlu eden şey o zaten. Hop. Ya yedim mi hepsini Allah aşkına ya.
Hop dal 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 dal. Yün ne alakalı? Ama her yer yanıyor ya. Bir sakin ama ya. Heh, geber şimdi, geber. Geber. Sen de. Hayır. Kendimi öldüreceğim. Yemin ediyorum kendimi öldüreceğim. Adamın minicik canı kaldı ve ben öldüm. Ay. Bu Cyclops şimdiye kadar en çok canımı sıkan şey olabilir. Ne gariptir ki sen de bir yürü git. Bu arkadaşımız sen beni öldürdükten sonra ölmüş. Ve bu ölümüyle beni o kadar mutlu etti ki artık kendimi keseceğim. Her neyse, Cyclops'un kafası. Hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle bir şey işte. Onun haricinde gözü var. Bu gözle yapabildiğim şeyleri göstermiyor şu anda buradan. Çünkü crafting table lazım. Bende de crafting table yok. Bir de yıldırım düşüyor. Demek yıldırımından düşüyormuş. Güzel peki. Sopa düşürdü. Onun haricinde diğer şu miğfer zaten şu arkadaşlardan düşüyor. Ve o zaman hızlı bir şekilde şuradan çıkıp gidelim diyeceğim de blok yok envanterde. Ya öyle bir savaştı ki yani hiçbir şey kalmadı bende şu an. Neyse idare eder en azından. Ya iskelet ne olur bir git ya. Allah aşkına. Bunlar da dalmıyor. Yürü git lan. Aa. Yeter be. Seninle mi uğraşacağım? Oh, ve hiç ipler kalmaz o zaman. Madencilik taktiği. Bir madenci olarak bunu her zaman yapabilirim. Ah. O kardeş. Hiçbir işime yaramayacağı için hiç <clears throat> almakla uğraşasım yok. Bu tarafa doğru gidelim biz biraz. Açıkçası şimdilik böyle dümdüz gideceğim. Önüme ne çıkarsa oraya da girerim. Ay bir an şurayı sanki resim gibi geldi bir an, oradaki de şeyler blokların duruşundan ötürü nedeni hiç anlayamadım. Yani niye olmuyor şimdi? Lan. O ses ne lan? He, şu şeylerdendir büyük ihtimal. Mavi lavda yürüyen arkadaşlardandır büyük ihtimal. O gelen o ses. Benim can da almış lan. Ben daha yeni fark ediyorum. Yemek yemek de bir türlü olmuyor. Her neyse ben bir yer bulunca geleyim. Arkadaşlar ben yanlışlıkla öldüm. O yüzden buraya geldik. Buradan şunlardan yapacağım da Dragon Meal diye bir şey buldum. Sanırım Dragon evcilleştirmek gibi bir olayımız var. Bir de bu yüzükle şöyle Fire Orb'ları birleştirerek Fire Resistance veren bir yüzük yapabiliyormuşuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Tamam, şunu bir yapalım şimdilik. Nerede ipler? Şurada. İki tane ip.
Dur hayır. Bir tane, iki tane sopa. Ben tamamen yanlış hatırlamışım o kısmı. Onun haricinde bu zaten bizde var. Bunu yaptık. Şunu yapabilsem çok mutlu olacağım. Özellikle Nether'dayken. Ah keşke yapmış o direktmen bende yapılası halde olsa. O kadar mutlu olurum ki anlatamam. Şunları yerini değiştirirsem biraz daha şöyle gel. Bu buraya mı takılıyor? Hadi be, gece görüşü falan da veriyor. Güzel. Bakayım. Yani yarım fark var zaten. Bunların ikisi de olmayınca. Ya 1,5 veriyormuş bu. Diğeri de 2 veriyor. Evet, açıkçası video biraz fazla uzun olmuş. Etrafta da bir şeyler zıplaya zıplaya dolaşıyorum. Her neyse ben şimdi buraya kadar geldim. Sonraki bölüm büyük ihtimal bizimkileri falan da ben toplamayı başarırım. İnşallah. Her neyse işte onları da toplar. Hep beraber güzelce şey yaparız. Kasılırız falan filan her neyse. Şimdilik burada kalalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.